Olduğunu zannetmiyorum yani. Ben duymadım öyle bir şey. Zoom'u müthiş ya, baksana. 18 dakika çekme imkanı var. Adamlar nasıl bir ada yapmışlar ya.
Buradan Hiroşima kaç kilometre? Ya da Kyoto'dan? Ya oraya bir gitmek istiyoruz, görmek istiyoruz da. Trene atlayıp dönme şansımız var mı? İmkansız, çok zor ha. Gel şöyle ilerlere doğru gidelim ya.
Gideceğiz.
1000 tane var Japonya'da. Her şey var. Ne ararsan. 24 saat açık.
Buralarda var mı?
Olması lazım burada da. Ya çok büyük olduğu için
Öyle bir şey. İçecek bir şeyler alalım diye düşündüm. Bulamadık hiçbir. Şu özgürlük anıtını da çekelim. Özgürlük anıtı bile var. Bu özel tarife bize bu.
7, cumartesi pazar daha da geç kalır.
İşte benle ikinci askerliğinizi yapıyorsun.
Sen daha vallahi.
Allah. Hiç unutmayacağız bunu ya.
Dün uçak işte rötar yapmasa böyle mahvolmayacak.
Bizi mahvetti işte. O bozdu bizi.
Adam gibi gelecektik dün. 8.30-9 gibi otelde olacak.
Evet.
Yatacaktık, kalkacaktık. <laughs> Nefis bir Japon kahvaltısı edecektik. O enerjiyle çıkıp dolaşacak.
Asıl senin bölgen burası mı? Işıl? Değil değil mi burası?
Vay. Ya ben mümkünse buraya beni göndermeyin falan diyorum. Gönderiyorlar yine.
Bir şey var mı burada?
Ya ben Latin
Özel Türk rehberler başka çok fazla mı?
yok yok yok, hiç yok.